Evet, başla. Ahmet Usta kolay gelsin. Bereket olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun Yaşar Aga. Maşallah koyuna bakmışsın. Makine kendi gidiyor be. Hey maşallah.
Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Evet. Koyunlar kırkılıyor. Bismillah dedik, başladık. Ahmet hızlı, usta hızlı.
Evet.
Habire bana bağırıyor.
Ayak bağlamadan, koyunu strese sokmadan. Koyununuz temiz olsun, temiz olsun. Yaşar Agam bakmış koyuna be maşallah.
Evet. Baktık da yazı zor getirdik.
<laughs>
Yazı zor getirdik. Yemler pahalı. Yem bitti.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi, şimdi meraya gideceğiz artık. Hadi kolay gelsin. Herkese hayırlı işler.
Tamam oldu.